Abla, çarşı pazar nasıl? Poşetleri doldurabildik mi?
Dolduramadık abi, evleneceğiz.
Niye doldu? He?
Her şey çok zor, pahalı.
Ama bayağı bir alışveriş yapmışız.
Zar zor.
Ticari amaçlı mı?
Kredi kartına zorlandık. Evleneceğiz abi.
Ha, evlilik alışverişi.
Evet.
Nasıl yani bu ekonomik şartlarda evlilik nasıl bir şey anlatır mısın gençlere?
Kartlar çok zor abi, çok zor. Çok zor.
Evliliğin yani böyle nasıl başardığını anlatsana bu gençlere.
Vallahi abi zor. Hep borçlar evleniyoruz işte. Ha, tabii.
Borçlu harçla evleniyorsun.
Evet.
Peki kendi evin var mı? Ki, kiraya mı çıkacak?
Kendi evimiz var çok şükür.
Ondan dolayı o zaman pek sıkıntı yaşamazsın sen.
Aynen. <laughs> Evet.
Çalışıyorsun.
Çalışıyoruz çok şükür.
E, maaşlı mı, kendi işin mi?
Maaşlı.
Maaşlı, e, asgari ücret mi, üstü mü?
Üstü.
Üstü alıyorsun.
Aynen.
Ben diyorsun bir şekil hallederim.
Yani.
Ama yani zorlanıyor musun?
Tabii canım zor. Herkes zorlanıyor abi.
Kira kira olmamasına rağmen.
Tabii.
Peki e, eğer ki evin olmasaydı evlenmez miydin?
Evlenmezdim. Yok.
Vaz mı geçerdin?
<laughs> Vazgeçerdim.
Peki şimdi bu evi olmayan delikanlılar ne yapsın?
Allah yardım etsin, ne diyelim.
He?
Allah yardım etsin. Zor abi, çok zor.
Yani anne baba da yardım edemiyor. Emekli maaşları da çok düşük kaldı.
Yetmiyor. Hiçbir şey yetmiyor abi.
<laughs> He?
Yetmiyor.
Anne babasını gelince yeme içmeye yetiyor.
He.
Ne di-
Anne babanınki yeme içmeye yetiyor. Çok hayat pahalılığı.
diyorsun? Çok mu zorlanıyoruz?
<laughs> Çok zorlanıyoruz, çok.
Yine de tebrik ederim sizi delikanlıyı evlendirdiğiniz için.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Peki, teşekkür ederim.
İyi günler.
Sağ olun. İyi günler. Soralım mı abi? Abim, eko- ekonomik durumlar nasıl?
Buyurun. Sizce nasıl?
Ben size soruyorum, sizin fikriniz.
Çok kötü.
Çok kötü. Ee, bir kısım vatandaşlar diyor ki yani çarşı pazar bak dolu, alışveriş dolu. O seksen beş milyon Türkleri sayalım abi.
Türkiye'nin nüfusu kaç? Şu anda burada kaçta kaçı e, T L başına maaş alıyor? Şu anda buradaki dolaşanların hepsi riyal, riyal, İngiltere e, pound, Alman euro, euro, e, dolar.
Ha, yabancı yani. Yabancı. Evet. Turist bunların birçoğu turist. Turist, evet. Evet.
Onların yüz e, T L, bizim yüz T L'miz, onların da yüzde karşıladığında birinin iki bin yedi yüz yapıyor. Birinin üç bin lira yapıyor bizim paramıza göre. Birinin üç bin beş yüz lira yapıyor.
Evet.
Biz şu an hangimiz burada bir şey alabiliyoruz? Alamıyoruz. Yani o yüzden e, T L olarak buradakilerin şu anda en az şurada diyelim ki beş yüz bin kişi var. Bunun şu an dört yüz binin dışı yabancı. Hepsinin tuzu kuru. Hepsi turist. Yani ülkemize gelince de en fazla yüzde beşi e, ülkemizde ferah. En üst. O geri kalan bir yüzde beşi. Ondan sonra yüzde beşi en fazla toplamda yüzde on beşi. Bu her yerde görünenler o kadar.
Şimdi arkadaşa bir şey soracağım. Erol, biraz önce tost yedik. İki tane de meyve suyu içtik. Ne ücret ödedik?
yüz otuz lira.
iki yüz lira verdim, yetmiş aldım.
Ya bak, bak, bak,
İki, üç tane tost, kaşarlı tost, iki tane meyve suyu, vişne suyu aldık.
bak,
yüz otuz lira verdik. Şimdi siz çocuğunuzu getirseniz burada tost yedirebilir misiniz?
bak, bak şimdi bak. Şu anda ben belki de şu son bir sene içinde ilk kez e, ben il dışından geliyorum. Çoluk çocuğuma dedim ki bu sene, bugün ne istiyorsanız alacağım dedim.
Harcayacağım size.
Harcayacağım dedim. Dört kişi geldik. Lokantada en uygun yer. Bir, şu yukarıdan aşağı baktığımızda belki de bir saat on beş dakika yer dolaştım. Tamamı alkollü yerler. Tam böyle işte Fatih gibi güzel böyle Müslüman bir memleketindeyiz. Ee, Ayasofya'sı, Sultanahmet'i, Ayasofya'sı ibadete açılmış bir yerde. Maalesef ki ben bir saat on beş dakika dolaştım alkolsüz bir yerde yemek yemek için.
Evet.
Ve en sonunda buldum. Burası uygun bir yer diye işte normal alkolsüz diye. Alkolsüz yerler zaten o normal yerde yediğim iki yüz liraysa alkollü yerlerde dört yüz lira.
Tabii ki daha fazla.
Ona rağmen dört kişi yediğimiz masrafımız, bak ben size şeyi de göstereyim. Bak şu anda fişi de göstereyim.
Fiş.
Bak ne tutmuş? bin iki yüz yetmiş üç lira.
Dört kişi.
dört. Bu da en uygunu. O alkollü yerlerde yesem
Bunu ömrü hayatında veya bir yıl içerisinde bu yemeği kaç defa yiyebilirsin?
son bir yılda bir kez dedim. Daha önceleri mesela şu son, şöyle söyleyeyim, şu son iki bin on sekiz öncesi e, en az iki ayda bir gidebiliyordum.
Bir yılda bir kez. Daha evvel her hafta.
iki bin on sekiz öncesi iki ayda bir gidebiliyordum. Sinemaya gidebiliyordum. Belki en son ben iki bin on sekizden bu yana ailece sinemaya gitmedim.
Mesela bazı vatandaşlarımız var. Geçen burada biz sürekli farklı insanlarla karşılaşıyoruz. Diyor ki ben on üç bin lira maaş alıyorum. Kiracıyım ve insan gibi yaşıyorum bu parayla. Siz nankörsünüz diyor.
Yalan. Yalan. Mümkün mü?
Şimdi nasıl insan gibi yaşamak nasıl bir şey abi?
Müm-, o mümkün değil.
Mesela aç, aç yok kesinlikle diyen vatandaşlarımız var. Açlıktan kastı nedir tabii onu bilmiyorum da. Açlıktan kasıt neyse.
Bak şu anda abdestim var. Namazımı kıldım. Bunu şu açık ve net olarak şunu söyleyeyim. Biz hep böyle e, azdan yetindirmeye alıştırıldığımız için hep hamd etmek, hem şükretmek şeklinde, ama o geçsinler o.
Öyle mi bize öğüt verildi?
O züğürt tesellisi. Onu geçsinler. Benim ülkemde dışarıdan gelen burada istediği gibi bak. Ya ben İstanbul'a e, şu son iki üç sene önce geldiğimde biraz daha şeydi. Bir altı yedi sene önce geldiğimde bu kadar turist yoktu.
Bizim dinimiz fakirliği över mi yani?
Bugün yani bizi övüyor.
Bizim dinimiz, hayır hayır dinimiz över mi?
Yani şöyle ha, övmez, övmez. Ben de en iyisine layığım ya.
Mesela fakirlik küfre yakındır diye de bir söz de var dinde yani.
Ya o kadarını şimdi bilemiyorum ama e, şunu söylüyorum. Yani ya ha diyeceksin ki ben şu anda e, Hükümet tarafından ziyade muhalefet tarafını da eleştiriyorum. Ya şu dönemde, şöyle bir dönemde eğer sen e, kazanamadıysan demek ki hepiniz perdenin arkasında e, bir yerlere hizmet ediyorsunuz.
E, tabii. Tabii.
Hiç kimse kusura bakmasın. Herkesin rolünü paylaşmışlar. O yüzden herkes nemalanıyor. Herkes bir yerde e, vatandaşa
O zaman sanki sistemde bir hata var değil mi yani?
sistemde hata var. Yani sistemde hata var. Herkes beni
Biz iki, iki bloktan iki bloktan birisine biz mahkum edilmişiz o zaman.
evet mahkum edil, mahkum edilmişiz.
Mecbur mecbur bırakılmışız.
Ya fark etmiyor. Kişiler bugün değişir, sistem değişmez. Küresel sermaye, kapitalist sistem, emperyalist düzen aynı devam.
Aynı sistemin unsurları.
Ne fark edecek ki?
İktidar, muhalefet.
Ne fark et? Ne fark edecek? Bugün e, isminiz neydi?
Ayhan.
Ayhan Bey. Ayhan Bey bugün gider, Mehmet Bey gelir. Mehmet Bey gider, Şaban Bey gelir. Fark etmez ki. Küresel sermaye, kapitalist sistem zaten bizi, ben kısaca şunu söylüyorum. Biz oltadaki balığız.
Evet. Peki şimdi
Oltadaki balık, balığın özgürlüğü kimin elinde olur? Kim tuttuysa onun özgürlüğünde olur.
iki bin, iki bin on yedi yılına kadar parlamenter bir e, sistem vardı.
iki bin on sekiz.
iki bin on yedide o, o Nisan'da referandumda iki bin on sekizde geçildi.
Referandumdan sonra iki bin on sekizde geçildi.
O referandumda kabul edildi.
Tamam.
iki bin on yedideki Nisan ayındaki referandumda kabul edildi.
Evet.
Sonra bu başkanlık iki bin on sekizde başkanlık sistemine geçildikten sonraki durum mu daha sizin için daha mantıklı, parlamenter sistem mi daha mantıklı?
Biz Allah nur içinde yatırsın. Ee, şimdi yüz yıl sonra, şimdi ben şunu söyleyeyim. Çoğu bunu eleştirebilirler. Ee, bugün Osmanlı'yı kurucularından da ilim irfan sahibi ahlaktan, dürüstlükten şaşmadıkları için bugün altı yüz yılın en az dört yüz elli yıl hükümdarlık sürüyor. Ne zaman terazinin topuzu kaçtı, hak ve adaletten şaştılar, Allah da bunun cezasını verdi.
Ters yüz etti.
Bugün Atatürk'ü e, seven olur, sevmeyen olur. Ama ben bu vatana, bu devlete hizmet etmiş bütün herkesin e, duasını da ederim, e, saygıyla da, her zaman saygıyla da söylerim. Ama Atatürk'te bir Allah vergisi olduğu, bir Allah tarafından önünün açıldığını, bu ülkeye geldiğini, işte bugünkü emperyalistlere en büyük e, Allah da ona o gücü verdi, o kuvveti verdi.
Dersi.
Allah'ın gücünü vermedi, Allah'ın kuvveti vermedi, hiç kimse ilerleyemez. E, ve öyle bir kudret ki bakın yüz yıl sonra bile e, yüz yıl önce, yüz on yıl önce, yüz yirmi yıl önce söyledikleri bugün halen daha altın gibi parlıyor. Altın gibi parlıyor. O yüzden nasıl bir sistem kurmuş? Hep birbirimize bağlı, bağlayarak zincirleme, tramvay gibi, tren gibi, vagonlar hep birbirine bağlamış.
Evet.
Parlamenter sistem, denetimli sistem. Şu anda denetim mi var? Bugün kurumlara gidin, hangisinin denetim var? Herkes laçka. Bugün kurumda saat üçte, dörtte.
Sayıştay çalışıyor mu mesela? Sizce?
Yani şu anda
Yani Sayıştay'ın gö- görevi belli yani, değil mi?
görevi belli. Sadece onların içinde bence bir, e, kötünün iyisi Danıştay.
Kötünün iyisi Danıştay yani.
Yani yolsuzluklar ortaya çıkar değil mi? Belediyelerde, işte devlet kurumlarında.
En azından en azından birçok şey devlet kurumunda bir şey karar aldığı zaman Danıştay en azından yürütmeyi durdurma kararı veriyor. Yine vatandaşın biraz daha lehine oluyor.
Bu görevini tam yapabiliyor mu işte Sayıştay?
Şu an için yarı yarıya ama bu ilerledikçe bu, o da yapamayacak yani. O da yapamayacak. Yani o yüzden bizim şu anda milletvekili, altı yüz tane milletvekili ne iş yapar? Ve bu altı yüz tane milletvekili iki bin on bir yılına kadar, Cumhuriyet kurulduğundan iki bin on bir yılına kadar bir milletvekiline bir tane danışman düşüyordu. iki bin on bir yılından sonra bir tane daha danışman eklediler. Bir tane de şoför, altına bir tane de araba. Şu anda altı yüz tane milletvekilinin maaşı yüz yirmi yüz otuz bin liraysa en az iki yüz bin lirada o, o diğer yanında bir tane daha danış, bir tane daha danışman.
Personelin maaşları.
Şimdi bir danışman var ki bir danışman daha, bir şoför daha, bir de araba. Şimdi kendisi kendi bir dakika, kendisi Ankara'dan buraya uçakla geliyor.
Bir de sağlık hizmetleri.
Ee, bir danışmanın yanında uçakla, diğer bir danışmanla şoförü Ankara'dan buraya arabayla geliyor. O, o yakıtın masrafları hepimizin cebinden çıkıyor. Bugün altı yüz tane milletvekili ne iş yapıyor? Gerek yok, üç yüze düşsün. Bir iş yapmıyor ki şu anda.
Siz peki milletvekillerin bir memleketin asili olarak diyelim.
Yani o yüzden, o yüzden, o yüzden,
Biz e, vatandaş asildir değil mi?
evet,
Ona niye vekil deniyor? Millet vekili.
evet, evet.
Milletin vekili. Vekillerin sizi temsil ettiğini düşünüyor musunuz?
Şu anda hayır. Şu anda hayır diyorum ki, şu anda ben açıkça söylüyorum. Bir milletvekilime ulaştığımda, sağlık alanında bir sorun olduğunda, bunu şimdi için söylemiyorum. Bundan önceki milletvekili döneminde, yani iki bin on sekiz iki bin yirmi üç arası sorduğumda sayın vekilim buradaki bu problemi çözebildiniz mi?
Evet.
Diyor ki ben bakana ulaştım. O şey, pardon ulaşamıyorum. Yardımcısına ulaşamıyorum. Bir daha dönüyorum, geri dönen de olmuyor. E, sen bana iki ay sonra geri dönüyorsun. E, ne oldu bizim iş? E, ben de bu sefer diyor halkın içine çıkamıyorum diyor. Ben de çıkamıyorum diyor. Ben de bir şey yaptıramıyorum diyor.
Yani milletvekilleri etkisiz bir duruma mı geldi?
Öyle. Aynen öyle.
Öyle diyorsunuz.
Aynen öyle. E, görünmüyor mu? Yani siz de aynı şekilde kurumlara gidin.
Yani o zaman bu başkanlık sisteminden, yarı başkanlık diyelim veya Cumhur partili cumhurbaşkanlığı sisteminden.
Yok yok. Ya bir şey denedik. Bir şey de bak denemek denemek için oy verdim. Bak iki bin on yedi yılında referandumun e, FETÖ haininin e, bunlar birbirlerini en iyi biliyorlar.
Evet. Evet.
Birbirlerini en iyi şekilde birbirlerine en iyi cezayı şey yani FETÖ'ye en büyük ağır darbe yine e, hükümetimiz e, vursun diye referandumda oy verdim. Vermedim ama bir şey deneriz. Oluyorsa oluyor, baktık ki olmuyor. Gitgide dibe batıyorsak ya yanlıştan da dönmek de bir erdemliktir. Ya bir şeyi zorlamanın bir anlamı yok.
Evet.
Zorladıkça dibe batıyoruz.
Yani e, şeyi çözümü parlamenter sisteme dönmekte mi görüyorsunuz?
Parlamenter sistem demeyeyim de ya onun da yanlışları vardı ama ben he, bak her şeyi ben şunu söylüyorum.
Ya eksiği vardır e, tabii ki.
Birinci sırada ahlak ve dürüstlük.
Adalet.
Bak ben kendim şu an namaz abdesti yapıyorum. Ama bir başkası benim namaz abdesti ilgilendirmez. Benim ona dürüstlüğüm ve ahlakım önemli.
Tabii ki.
O inançlı olur olmayabilir. O dürüst ve ahlaklıysa biz doğru yolu buluruz. Bugün eğer Avrupa ülkeleri Müslüman mı?
Değil.
Bak birinci sıradalar. Niye? Kimsenin hakkını yemiyorlar ama.
Evet.
Ahlak ve dürüstlüğü birinci sırada.
Çünkü Kur'an'ın Kur'an'ın oradaki hükümlerini onlar uyguluyorlar.
Biz bunu kaybediyoruz. Ha evet. Biz birinci sırada ahlak ve biz birinci sırada e, namaz yapıyor, abdest yapıyor, doğruluk yapıyor. E, öbür tarafta e şimdi bak ben şu anda kızım benim sosyoloji mezunu.
Evet.
Ben şu an siyasette çok iyi çevrem de var. Ama bugün ben onlara gitsem kızımı sosyoloji olarak bir kuruma sokarım. Ama ben o kuruma soktuğum zaman kızımın her ay aldığı maaş haramdır. Ama bunu bilmiyoruz. Aa ben gemi...
Siz böyle inanıyorsunuz.
Ya, tabii canım böyle değil mi?
O zaman hepimiz, her birimizin böyle davranması gerekiyor.
Her birimiz bunu yapma. Tabii böyle yapması lazım. Çünkü he, haram olmak görmek gerekiyor.
Onu haram olarak görmek.
Çünkü herkes hakkaniyetli iş yaparsa herkes işsiz kalmaz.
İm sınavına girer, kazanırsa gider.
Şimdi e, şimdi benim kızım şimdi bak. Benim kızım şimdi sosyoloji mezunu, sosyolog. Ben şimdi onu oraya işe sokacağım. Onun bölümü değil. Farklı bir bölüm. O bölümü bitiren kişinin ekmeğine mani olmuş olacağım.
Tabii.
Onun aldığı, her ay aldığı maaş haramdır.
Kul hakkı.
Kul hakkı. Ne diyor Cenab-ı Mevlam? Kul hakkıyla gelmeyin diyor. Ha bizim benim gibi düşünenlere benim kendi akrabalarım bile sen enayi salaksın diyor. Senin bu kadar imkanın varken biz kullanırız bunu diyor.
Bu pastadan sen de ye götür diyor yani.
Yani bu dünyaya geldik mi böyle kullanır, kullanırım diyor. Öbür tarafa gittim öbür tarafta düşünürüz diyor. Diyorum ki siz diyorum sizin gözünüzde ben ahmak, aptal, salak olayım ama Allah'ın gözünde doğru olayım. Biz doğruyu, ahlakı, dürüstlüğü.
Tebrik ederim.
Avrupa ülkesi bugün dürüstlüğü, ahlakı senin hakkını çalıştırırken ben senin hakkını nasıl elde edebilirim bunun telaşında, bunun hassasiyetinde. Allah da ona göre veriyor.
Evet.
Biz bunu sapıttığımız için biz bu kul hakkını e, her şeyi kendimiz için, yani şöyle kendimiz için yaparsak her şey mübah ama başkası için yapıldığı zaman biz onu haram diyor. Öyle bir şey yok. Hiçbir zaman için biz döner bıçağı ve keser olmayacağız. Tester olmak zorundayız.
Evet, peki.
O zaman kalkınabiliriz.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ederim. Delikanlı gel. Gel.
Sağ ol abi.
Ekonomi soruyoruz. Nasıl ekonomik durumlar?
Ekonomi kötü abi ya.
He?
Kötü abi ekonomi.
Kötü.
Yani.
Seni böyle biraz üzgün ve süzgün gördüm. Genç, dinamik ve enerjik olman gerekmiyor mu?
Yani dinamiyiz, enerjiyiz abi, Allah'a şükür.
Nedir seni böyle üzgün? He?
Allah'a şükür dinamik enerji.
He, o zaman enerjini göster bakalım. Ne diyorsun bu ekonomik durumlara?
Nasıl? İnşallah düzelir abi. Temennimiz o.
İnşallah düzelir. İnşallah maşallah diye diye bugünlere geldik zaten.
İnşallah. Maalesef, maalesef.
Peki sen geleceği nasıl görüyorsun genç olarak?
Geleceği nasıl görüyorum? Geleceği işte genç olarak pek göremiyoruz abi ya.
Pek göremiyorum.
Ama inşallah öğrenci değilim abi, ben çalışanım.
Öğrenci misin?
Hı hı.
Çalışansın. Ee, asgari ücret mi üstü mü?
Asgari ücret, asgari ücret.
Asgari ücret. Peki bekar mısın?
Bekar.
Bekarsın. Şu an kendime ailenle kalıyorsun. O zaman şu an çok fazla sıkıntı yaşamasın.
Ailemle kalıyorum, o yüzden bana yetiyor.
Ama diyelim ki yarın e...
Yani ama şöyle söyleyeyim, evlenmek iste- istesen evlenemezsin yani bu ekonomik şartlarda, biliyorsun.
kaç yaşındasın?
Ben mi? yirmi dokuz yaşındayım.
yirmi dokuz yaşındasın, bekarsın.
Evet.
Ne zaman evlenmeyi düşünüyorsun veya bu şartlarda evlenebilir misin?
Zor.
He?
Zor.
Zor. Ne düşünüyorsun peki?
Yani inşallah temenni ediyoruz düzelir diye ama pek düzelecek gibi durmuyor. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak Allah.
Yani sen asgari ücretten e, daha yüksek şeylere çıkman gerekiyor. Yani kendi ekonomini düzeltmek için.
E tabii tabii canım, yani as benim de asgari ücret üstü almam lazım.
Asgari ücret statüsünden çıkman gerekiyor.
Hem benim asgari ücret üstü almam lazım hem evleneceğim kişinin asgari ücret alması lazım ki yetmez canım.
Yani tek tek maaş zaten yetmez diyorsun. Mümkün değil.
Şimdi tek maaş o eskiden de o devirler abi, sen daha iyi bilirsin. Şimdi yetmez maalesef.
Neyse, e, Allah'tan umut kesilmez diyelim.
Tabii her zaman öyle.
E, Mevlam görelim neyler.
İnşallah.
Neylerse güzel eyler diyelim.
Aynen öyle. Aynen.
Bekleyelim, görelim.
Öyle abi. Sağ ol.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi. Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Sağ ol, sağ ol.